Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı, Doktor Mehmet Hilmi Güler, Haber yedi Genel Yayın Yönetmeni, Osman Ateşli'nin sorularını yanıtladı. Güler, Ordu'da yapımı tamamlanan ve devam eden projeleri anlattı.
Eski TÜBİTAK'lıyım. Ar-Ge'ye ağırlık veriyoruz. Yazılım şirketimiz var. Şu anda Türkiye'nin en iyi su sayacını yaptık. Tekne üretimimiz var. Karavan yapımını deniyoruz. Fındık kabuğundan aktif karbon çalışmamız var. Bunu fabrikaya döndürüyoruz. Enerji tarımı diye bir çalışmayı başlatıyoruz. Bitkilerden de biyodizel ve biyoetanol elde etme durumu var. Mazot ve benzin yerine ikame edilebilecek. Rüzgardan elektrik elde etmede ilk defa Türkiye'de bir belediye rüzgar türbünü kuruyor. Ordu aslında bir şelaleler şehri. Kanyonları var, yaylaları var. Kışın da deniz mevsiminin dışında sörf yapmak mümkün. Sörf tahtalarını dahi kendimiz üretiyoruz. Şu anda biz mandalin, portakal, limon, greyfurt üzerine çalışmalar yapıyoruz. Fındıktan aynı zamanda çikolata üretim denemeleri yaptık. Amerika ile şu anda franchising görüşmeleri yapıyoruz. sekiz on milyar dolara kadar çıkıyor. bin üç yüz yetmiş kilometre yol yaptık. yüz otuz beş tane iş makinesi aldık. Taş ocağımız var. Asfalt plantlerimiz var. Kendimiz gece gündüz durmadan yol yapıyoruz. Karşılıklı tekne, gemi seferlerimiz olacak. Soçi'ye, Rusya'ya, Ukrayna'ya, Gürcistan'a. Gelecekteki en yaşanılabilir yerden bir tanesi. Düşünen ordu, üreten ordu, yarışan ordu diye de bir felsefeyi sloganlaştırdık. Klasik belediyeciliğin dışında çalışmalar yapıyoruz. Bundan kastım da klasik belediyeciliği, yol, su, çöp, bunlar zaten yapılması gereken işler. Onlar zaten işin şartları. Onun dışında da yeni bir belediyecilik anlayışıyla özellikle teknolojiye, özellikle tarım ağırlıklı yatırımları, gıda güvenliğine, bunun dışında denizin hayatımıza katılması, bununla ilgili tekne yapımları, kimya sektörüyle ilgili yaptığımız çalışmalar. Bunlar aynı zamanda hem istihdama hem de yeni kaynakların ortaya çıkmasına katkıda bulunuyor. Hem meslek edindiriyorsunuz hem de kaynaklara ağırlık veriyorsunuz. Onun için bunlarla beraber kurduğumuz şirketlerle yepyeni bir belediyecilik anlayışında Ordu'nun değişim ve dönüşümünü böylece başlatmış oluyoruz. Kültürel alanda yaptığımız çalışmalarla. Bunu yaparken de ister istemez bir Türkiye modeli çıkıyor. Sanki bir Ar-Ge çalışması gibi. Bu yaptığımız çalışma başarılı olduğu takdirde seksen bir ile çarpınca da diğer illerde de uygulanabilir bir yeni Türkiye modeli.